Bodrum, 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 Bodrum. Nereden anlatsam, nasıl başlasam, işte Bodrum. Evet, burası Bodrum modeli altmışa yüz yirmi ebadında, yine farklı geçişleri olan çok şık dekoratif bir antrasit grubu. Tabi açık griler de var. İçinde üç boyutlu dokular var. Ama hepsi birbirine tamamlıyor. Önemli olan sevgili izleyiciler, işte bu gördüğünüz modern ve aynı zamanda göze hoş gelen seramiklerin oluşumu. Bakın ne kadar farklı döşenmiş. Aynanın üstünde diagonal döşenen bir seramik grubu görüyoruz. Aşağıda da dikey olarak altmışa yüz yirmiler döşenmiş. Evet, gerçekten Bodrum'da çok önemli ve güzel bir seri. Uşak Seramik hakikaten bu işi iyi yapıyor.